Sadece Tor Demir'den bahsediyorsunuz. Yok mu bunun çelik hasırı? Var. Gelin Com Donatı ile bir de çelik hasır metrajlarını anlatalım. Com Donatı sadece bir Tor Demir metraj yazılımı değildir. Elbette Com Donatı ile çelik hasır metrajlarınızı da çıkarabilirsiniz. iki bin on yılından itibaren yayınladığımız her versiyona Tor Demir'le birlikte çelik hasır metrajlarını da dahil ettik. Peki Com Donatı ile bunu nasıl yapıyoruz? Com Donatı ekranına geldik. Com Donatı ekranında öncelikle çelik hasırlara giriş yapacağız. Ama burada sizlere farklı örnekler anlatacağız. Karşımıza çelik hasırlarla ilgili farklı pafta örnekleri geldi. Peki Com Donatı burada bizim için neler yapabilecek? Hemen paftaya bir yaklaşalım. İlk olarak farklı pafta türlerinde farklı şekillerde çelik hasır verilmiş olabilir. Burada ilk örneğimize geçtiğimizde bir çelik hasır tipi verilmiş, altında da çelik hasırın boyutları verilmiş. Ama bu iki bilgi birbirinden farklı şekilde yazılmış. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere bir tanesi ayrı bir tekst dosyası, ikincisi ayrı bir tekst dosyası. Şunu unutmayın, Com Donatı bir Lisp ya da bir yan ürün değildir. Com Donatı profesyonel bir metraj yazılımıdır. Bakalım Com Donatı ne yapacak? Hemen metraja girelim. Com Donatı ekranına geçiş yapıyorum. Herhangi bir katı seçiyorum. Döşeme, çelik hasır, veri oku, normal okutma diyelim ve doğrudan paftamıza bir bağlanalım. Paftada Com Donatı'nın ilgili alanın çelik hasır metrajlarını çıkartmasını isteyelim ve Com Donatı'nın metrajı hazırlamasını bekleyelim. Yaklaşık beş saniyede metraj hesabı karşımıza geldi. Peki Com Donatı ne yaptı? Önce bir paftaya dönelim. Herhangi bir çelik hasıra çift tıklıyorum. Paftaya baktığımda ilgili çelik hasırın tipi ve ebatlarının olduğunu görüyorum. Peki Com Donatı ne yaptı? Hemen döndüğümüzde çelik hasıra bir poz numarası verdi. on iki numaralı pozu Com Donatı verdi. Bu bir. İkincisi, projede çelik hasır için verilmiş olan poz numarasını aldı. Üçüncüsü, hasırın tipini aldı ve en son ebatlarını aldı, metraj hesabımıza dahil etti. Bunu göstermiş olduğumuz bütün paftada yaptı. Bu bir. İkincisi, tekrar aynı katımızı seçelim. Zemin kat, döşeme, çelik hasır, veri oku, normal okutma deyip paftaya bağlanıyoruz. Aşağıdaki pafta örneğimize geçtiğimizde yine bir çelik hasır paftası. Çeyrek kalıp verilmiş bu arada. Çeyrek kalıba göre oluşturulmuş pafta ama bunu okutmamızın çok farklı yöntemleri var. Biz size burada Com Donatı'nın yeteneğini göstermeye çalışıyoruz. Çeyrek kat planı da verilse, yarım kat planı da verilse, tam kat planı da verilse rahatlıkla çelik hasır metrajlarınızı sadece rahatlıkla değil yüzde yüz doğru olarak saniyeler içerisinde Com Donatı ile alabilirsiniz. Şimdi anlatacağımız örnekte ilgili bilgiler, çelik hasır bilgileri tek bir yazı içerisinde verilmiş. Fark etmez. Hemen seçelim ve bize metrajı getirmesini isteyelim. Ve karşımıza yine çelik hasır metrajları geldi. Bunu da iptal edelim. Farklı bir örneğe geçelim. Zemin kat, döşeme, hasır çelik. Veri oku diyelim. Normal okutmayla tekrar bir paftamıza bağlanalım.
Tamam dedikten sonra bu alanın son örneğine geçiş yapacağım. İlgili örnekte aslında verilen hasırın sadece yazı tipi farklı. Bu sefer yine iki farklı tekste oluşturmuş bunu. Hasırın ismini farklı bir tekste vermiş, ebatlarını farklı bir tekste vermiş. Bu arada şunu biliyoruz. Burada vermiş olduğu alan, ekranda görmüş olduğunuz şu alan bir çeyrek kalıba göre verilmiş. Yani ben şu alanı seçip bunu aşağıdaki bölüm, yani ikinci bölüm, üçüncü bölüm ve dördüncü bölüm olarak uzatmam lazım. Bunu zaten eğitimlerde kullanıcılarımıza anlatıyoruz. Burada size Com Donatı'nın çelik hasır paftalarına bakışını anlatmak istiyoruz. Bu nedenle burada benzerleri, simetrik bölümleri girmiyorum. İlgili katımı tekrar seçeyim ve Enter tuşuna basayım. Ve karşımıza yine Com Donatı ile aldığımız çelik hasır metrajları geldi. Videomuzun birinci bölümünde üç farklı okutma yaptık. İlk yaptığımız okutmada çelik hasırın ismi yukarıda, ebatları altında yazıyordu. Ve bu ikisi farklı tekst dosyalarındaydı. Com Donatı için fark etmez. Bunları aldığını gösterdik. Bu bir. İkincisi bilgi bir bütün halindeydi. Tek bir tekst içerisinde verilmişti. E, Com Donatı ile zaten bunu rahatlıkla alabiliyorduk ve bunu gösterdik ikinci örneğimizde. Üçüncü örneğimizde ise çelik hasırın adı bir yerde, L boyu yanda başka bir yerde yazıyordu. Aslında sizlere şunu anlatmaya çalıştık. Com Donatı bir Lisp değildir. Com Donatı profesyonel bir metraj yazılımıdır. Paftada çelik hasır ya da tor demir bilgileri nasıl yazılırsa yazılsın Com Donatı alması gereken bilgiyi tespit eder, metraja dahil eder. Kullanıcının herhangi bir şeyi eşleştirmesine gerek yok. Zaten kullanıcılar bunlarla uğraşmasın diye geliştirilmiş ve iki bin on yılından beri kullanılan sistemlerdir. İlk örneğimizi anlattık. Bir de gelin tam kalıpta ne yaptığımıza bakalım. Hemen yine Com Donatı'da verimizi bir iptal edelim. Katımızı seçelim. Döşeme, hasır çelik, veri oku diyelim. Paftamıza bir bağlanalım. Gidelim bu sefer de bir tam kalıp örneğine bakalım. Hangisini alalım? Şuradan alalım. Evet, şunu da alayım. Geleyim. Bütün bir katı baktığımız zaman şurada hasırın adı verilmiş, hasırın ebatları verilmiş ve burada bir katın tamamının metrajını istiyoruz. Burada yalnız bir özellik daha anlatacağız. Öncelikle bunu bir çıkaralım. Karşımıza tam kalıptaki çelik hasır metrajı geldi. Ancak size bunu anlatmak istemiyoruz. Burada farklı bir şey anlatacağız. İlk olarak buranın bir tonajını kontrol edelim. Paftada görmüş olduğunuz üzere ilgili alanın çelik hasır metrajları bir nokta üç tona denk geliyor. Tam olarak bir virgül üç yüz yirmi. Şimdi burada çok farklı bir okutma yapacağız. Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Com Donatı sadece size bu tarzda bir toplam veri üretmez. Com Donatı projelere mühendis gözüyle bakar. Bakın size şimdi ekranda çok farklı bir veri ürettireceğiz Com Donatı'yla. Nedir bu? Hemen bu okutmayı bir kaydedeyim. Buna örnek bir diyelim. sıfır bir diyelim. Kaydedelim. Aynı katı seçelim. Döşeme, hasır çelik. Veri oku ile tekrar projeye bağlanacağız. Normal okutma diyeceğiz. Gruplayarak oku diyeceğiz. Şimdi bakın ne olduğunu hep beraber bakacağız. Aynı alanı seçiyorum.
Diyorum ki git bana buranın metrajını çıkar. Bekliyorum bakalım ne yapacak. Ve evet, metraj hesabı yine bitti ama bir fark daha. Com Donatı'dan şunu istedik. Bak, aynı alanın metrajını istiyoruz ama git bize bunu döşeme adına göre yap. Yani ben D yüz beş döşemesi içerisindeki çelik hasırları ayrı görmek istedim. D yüz altı içerisindekileri ayrı görmek istedim. D yüz birdekini ayrı istiyorum gibi aslında Com Donatı'dan aynı pafta içerisinde nitelikli veri üretmesini istedim. Çünkü ben bu bilgiyi sahadaki planlamada kullanacağım. Hak ediş alacağım, hak ediş ödeyeceğim gibi farklı süreçlerde kullanacağım. Artık toplam tonajlardan gidemem. Artık daha nitelikli sonuçlardan gitmem gerekiyor dedim ve Com Donatı'da sadece bu veriyi bana bu şekilde üretmesini istedim. Bu da eleman adına göre metrajda iki. Bakın ilk başta ne yapmıştık? Birinci örneğimizde bir nokta üç yüz yirmi ton almıştık. İkinci örneğimizde de aynı alanın metrajını çıkarttık ve bir nokta üç yüz yirmi ton olarak sonucumuzu aldık. Yani bizim için aynı paftanın sonucu hiçbir zaman değişmeyecek. Ama istediğimiz zaman verinin niteliğini değiştirebileceğiz. Ve bunu yaparken de veri yok seçeneğinden sonra ne istediğimizi söylememiz fazlasıyla yeterli olacaktır. Çünkü Com Donatı projeye mühendis gözüyle bakacaktır. Bizler Com Donatı'ya iki bin on yılında çıkan ilk versiyondan itibaren hem bu özellikleri ekledik hem de bunları geliştirip Com Donatı'ya farklı şeyler öğretmeye de devam ettik. Bu nedenle Com Donatı ile istediğiniz veriyi rahatlıkla alabilirsiniz. Şimdi çok uçuk bir özelliğe daha geçeceğiz. Bu okutmamızı da kaydedelim. Örnek ikimiz olsun bu bizim. Şimdi sıradaki örneğimize geçiş yapacağız. Sıradaki örneğimiz tip numarası üzerinden bir çelik hasır örneği ve genellikle cezaevleri projelerinden gelir. Bu eğer elle metraj çıkarıyorsanız sizi gerçekten zorlayacak bir süreçtir. Ama dediğim gibi elle metraj çıkarıyorsanız gelin bakalım Com Donatı'yla ne yapacağız? Önce bir paftayı anlatalım. Hemen projemize geçiş yapalım. Yaptıktan sonra paftamıza da gelelim. Şöyle büyük bir paftaya gelmek için son paftaya gidiyorum. Burada bize şunu anlatmış. Demiş ki ben sana herhangi bir hasır tipi vermiyorum. Ben sana bir poz numarası veriyorum. Yaklaştığımız zaman göreceksiniz. on iki, on iki, bir anda araya on üç giriyor. Sonra on iki, on iki, on altı, birler geliyor, ikiler, üçler geliyor derken elle metraj çıkarıyorsanız ilk göreviniz şu. Öncelikle burada kaç tipten kaç adet var bunun tespitini yapmanız lazım. Nasıl yapacaksınız? Bu projeyi şöyle biraz küçülteyim. Bunların hepsini teker teker saymanız lazım. Ha bu arada unutmayın, bunları sayarken hepsine teker teker de işaret koyun ki nerede kaldığınızı unutmayın. Tabii bunu elle metraj çıkaranlar için söylüyorum. Ancak burada tabii ki Com Donatı'nın çok farklı özellikleri geliyor. Gelin Com Donatı ile buranın metrajını nasıl çıkaracağız? Bir dakikada anlatalım sizlere. Hemen tekrar Com Donatı'ya dönüş yapıyoruz. Katımızı seçelim. Döşeme, çelik hasır, veriyi oku, ancak tip numarasından oku diyoruz. Yapmamız gereken paftanın tamamını seçmek. Bırakın buradaki tespiti Com Donatı bizim adımıza yapsın. Bizim uğraşmamıza gerek yok. Evet, şimdi ekranda bir veri görüyorsunuz ama baktığınız zaman bir metraj yok, bir hasır tipi yok, hiçbir şey yok. Neden? Daha işlemimiz bitmedi. Şimdi Com Donatı bizim adımıza gitti, oradaki tipleri tespit etti. Ama gidip bir de bunu hasırın eşleştirmesi var. Çok basit. Bu işi de Com Donatı'ya bırakacağız. Bunu yapmak için ekrana dönüyoruz.
Kontrol A ile bütün poz numaralarını ekranda seçilmiş hale getiriyoruz. Ardından sağ tıklıyoruz. Sağ tıklama özelliği de Com Donatı'da on beş yıldır aktif kullanılan ve pek çok şeye müdahale edebildiğiniz özelliklerin başında geliyor. Com Metraj'ın bütün kullanıcıları sağ tıklayarak ister Com Kaba Metraj'da olsun, ister Com Donatı'da olsun paftaya müdahale etmesi gereken her bilgiye rahatlıkla müdahale edebiliyor. Şimdi bütün her şeyi seçtik, sağ tıkladık. Diyoruz ki detaydan tip ve boy okutma. Com Donatı da bize şunu söylüyor, detayını göster. Biz de diyoruz ki detayımız burada. İş sende. Ve karşımızda tip numarası üzerinden bir çelik hasır metrajı. Ve bu metrajı yaparken kimsenin yorulmasını da istemedik. Her şeyi Com Donatı'ya yaptırdık. iki bin on yılından beri gece gündüz Com Donatı ve Com Kaba metrajın üzerine çalışıyoruz. Onlarca, yüzlerce farklı algoritma geliştirdik. Sadece algoritma geliştirmeyle kalmadık. Piyasadaki Com metraj kullanıcılarından çok ciddi geri dönüşlerin analizlerini yaptık. Projeleri inceledik. Projelerin stoklarını oluşturduk. Proje tiplerinin sadece içeriğindeki bilgi değil, hatalarının analizlerini yaptık. Bu hataları nasıl düzeltilmesi gerektiği, eksik bilgilerin nasıl tamamlanması gerektiği, detaydaki bilgilerin nasıl eşleştirilmesi gerektiği gibi onlarca farklı algoritma yazdık. İşin sonunda bunları saniyeler içerisinde metraj hesabına ulaşmak için yaptık. Com Donatı'nın çelik hasırı ile ilgili anlatacağımız aslında size daha pek çok farklı şey çıkacak. Ancak sizleri de sıkmadan Com Donatı'nın genel anlamda projeye bakışını anlatmak istiyoruz. Günümüzde binin üzerinde aktif kullanıcının aslında işlerine nasıl çözüm getirdiğini, birkaç tıklama ile bu işleri nasıl yaptığını sizlere aktarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Videolarla ilgili sorularınız ve çekmemizi istediğiniz videolar varsa bize aşağıda yorumlara yazarsanız çok memnun oluruz. Aklımızda video listeleri var ama bunları biraz da sizin sorularınıza göre şekillendirmek istiyoruz. Bu videomuzda sizlere çelik hasırı anlattık ama evet, sorularınız için aşağıda yorumları bekliyoruz. Ve devam eden videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Tekrar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.